Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Origami Yayınları'nın A Y T Matematik Soru Bankası'ndan güzel bir soruyu sizler için çözmeye çalışalım. A B C D'miz bir kare olarak verilmiş. E D ve B E çizilerek sarı ve mavi dörtgensel bölgeler oluşturulmuş. E, iki tane X açımız var. E B'miz bir olarak verilmiş. Son durumda sarı bölgenin alanının mavi bölgenin alanına oranını bulmaya çalışacağız. Aslında kareye ait bir özelliği burada kullanacağız. Karede çapraz duran köşelerde, mesela burada D ve B'de yapılan aynı işlemler bizi simetrik bir görsele götürür. Yani aslında biz burada A C köşegenini çizdiğimizde simetrik bir görsel elde edeceğimizi ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. E, bu durumda çizdiğimiz bu A C köşegeni E noktasını da üzerinde taşır. Çünkü çapraz köşelerden aynı işlem yapılmışsa e, çizilen bu uzunluklar köşegen üzerinde ne yapmalıdır? Kesişmelidir. O zaman biz burada aslında e, A C köşegenini çizdiğimizde buradaki B E'nin ve D E'nin kesişim noktası olan E'yi de bu köşegenin üzerine ne yapmış oluruz? Yakalamış oluruz. B E'miz bir ise diğer taraftaki D E'miz de kaç olarak gelecektir? bir olarak gelecektir. Tabii ki köşegen çizdiğimiz için şuralar kırk beşer derece gelmiş olur. C E D ve C E B üçgenlerine baktığımızda ikişer açıları aynıdır. O zaman şu üçüncü açıları da birbirine ne gelmiş olacaktır? Aynı gelmiş olacaktır. Buradaki açıların karşısındaki uzunluklar da aynı olduğu için karemizin birer kenarından bunlar eş üçgenler olarak gelir. Yani buradaki iki sarı üçgen eş üçgendir. Aynı mantıkla iki mavi üçgen de eş üçgen olarak ne yapmış olacaktır? Gelmiş olacaktır. Sarılardan birinin alanına S desek diğerinin alanında S gelir. Mavilerden birine M desek diğeri de M gelir. Toplam sarı bölge iki S'dir. Toplam mavi bölge iki M'dir. Oranlayacaktık. Zaten sorumuz bunu istiyordu. Yani biz burada o zaman S bölü M'yi aradığımız oran olarak elde etmiş oluruz. Bir tane sarı üçgenin alanı bölü bir tane mavi üçgenin alanı burada bize cevabımızı ne yapmış olacaktır? Vermiş olacaktır. Şimdi burayı bir temizleyelim. Bu mantık aklımıza yattı diye düşünüyorum. Burada aslında şunu da bence rahatlıkla kullanabiliriz. Yine şuradaki biz C A'mızı şöyle bir çektiğimizi düşünelim. Biz bunu çektiğimizde diğer köşegeni de çizersek güzel bir şey göreceğiz. Ben o diğer köşegenin sadece şöyle yarısını çizmek istiyorum. İki köşegen burada dik kesişecek. Çizdiğim bu siyah uzunluk H ile yükseklikle gösterilirse bu hem sarı üçgenin tabanını C E kabul edersek buna inen yüksekliktir. Hem de mavi üçgenin tabanını A E kabul edersek ona inen yükseklik olarak gelecektir. E, yükseklikler ortaksa alanları oranı tabanlar oranıyla bulunur. O zaman biz burada aslında sarı üçgen bölü mavi üçgen alanı dediğimizde C E'nin neye oranını bulmuş olacağız? A E'ye oranını bulmuş olacağız. Çünkü yükseklikler ortak, tabanlar oranı doğrudan bizi alanlar oranı ne yapmış olacaktır? Götürmüş olacaktır. Bunu da söyledik. Yine burayı bir daha temizleyelim. Ben burada şu şekilde ilerlemek istiyorum. Yine C A'yı şöyle çizdiğimi düşünelim. Ben E noktasından sağ tarafa doğru bir Dik çekeceğim. Şuradan şöyle doksan dereceli geldiğimizi düşünelim. Burayı doksan derece olarak aldığımızda tabii ki alt tarafta ne gelmiş olur? Şöyle paralellik gelmiş olur. Bu bana ekstra bir benzerlik verecektir. Üst tarafta ben şurada kırk beş derecelik bir açı elde ettiğimi biliyorum. O zaman şurada da kırk beş derecelik bir açı elde etmiş olurum. Şuradaki E noktamızı unutmayalım. Şimdi e, o kırk beş derecelerimizde e, bize ikizkenar bir üçgen verir. Şuradaki iki uzunluk birbirine eşit gelir. Buraya F noktası dersek C F, F E'ye ne olarak gelmiştir? Eşit olarak gelmiştir. Tabi paralellik olduğu için benzerlik yazarsak C E'nin yani buranın A E'ye oranı C E'nin karşısındaki C F'nin A E'nin karşısındaki F B'ye oranıdır. Yani bu oran aynı zamanda ne olarak gelmiştir? C F bölü F B olarak da gelmiştir. Bizim C F bölü F B'yi bulmamız yeterli olacaktır. Hemen şu alt tarafta içini kırmızıya taradığım üçgene bir bakmak istiyorum. O üçgeni buraya ben bir taşıyacağım. Elimde bir dik üçgen var. E, ve açılarından bir tanesi de ne olarak gelmiş orada? X olarak gelmiş. Burası kaç derece? doksan derece. Ve hipotenüsün kaç olduğunu görüyoruz biz burada? bir olduğunu görüyoruz. Birim çemberden hatırlayalım. doksanın karşısı bir ise x'in karşısı bize neyi vermiş oluyordu? Sinüs x'i. Çünkü karşı bölü hipotenüs sinüs yapmalı. Hipotenüs bir ise karşı sinüs x olmalı ki sinüs x bölü bir bize sinüs x'i versin. Aynı mantıkla x'in komşusundaki şu uzunlukta kosinüs x gelmeli ki hani komşu bölü hipotenüs bize kosinüs x bölü birden kosinüs x'i vermiş olsun. Demek ki biz burada E F'mizi ne olarak buluyoruz? Sinüs x. Çünkü burası E, burası F, burada B. E F'miz sinüs x geldi. E ikizkenarlıktan E F sinüs x ise şuradaki C F'mize ne olarak gelecektir? Sinüs x. E bizim F B dediğimizde kosinüs x. Buraya da kosinüs x olarak yazalım. Bizim aradığımız alanlar oranı neydi? S bölü M. O neye eşitti? C E bölü A E'ye. O neye eşitti? C F bölü F B'ye. E biz C F'mizi ne bulduk? Sinüs x bulduk. F B'mizi ne bulduk? Kosinüs x bulduk. Demek ki burada bizim aradığımız aran, alan, e, oran sinüs x bölü kosinüs x'tir. Sinüs x bölü kosinüs x bizi tanjant x'e götürür. Burada doğru cevabımızın C şıkkı tanjant x gelmesi gerekir. Güzel bir soru, çok sıkıntılı bir soru değil ama hani kareye dair, birim çembere dair özellikleri hatırlatmış olduk. Benzerlik kullandık. Umarım yaptığımız çözüm açıklayıcı olmuştur.